Merhaba, ben Semih Candan, Toprağın Efendilere hoş geldiniz. Asıl mesleğim biçercilik. Biçerin arkasında bizim patoz biçerimiz var. Saman yapıyoruz. Bu arkadaş da presçi arkadaşımız Ferhat Sağlam. Evet. Biz biçim yapıyoruz. Arkasında patoz biçerimiz var. Orada saman yapıyoruz. Geçen sene de aynı şekilde zaten bizim Toprağın Efendileri arkadaşlarımız geldi. Samanımızı yapıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi buraya boşaltıyoruz. Biz presçi arkadaşımız geldi. Şu an çuvalıyoruz. Bütün Eskişehir halkımıza nakliyemiz var. Nakliyeyle köy köy veriyoruz. Nakliye bazı kişilere pahalı olduğu için bazı arkadaşlar kendisi gelip götürüyorlar. Zaten gördüğünüz gibi traktörle. Eskişehir'in ilçelerine ve köylerine gönderiyoruz. Ta Bursa'ya kadar, Afyon, Seyit Gazi tarafına, bütün Eskişehir'in ilçelerine her yere göndermemizi yapıyoruz yani. Geçen sene biz tekrardan aynı şekilde geldik buraya. Zaten ilk defa geçen sene biz geldik. Bu ikinci yılımız. Yani geçen seneye göre bizim bu hasatlarımız sap olarak ben söyleyeyim bir tık daha aşağı. Yani herhalde yağmurdan dolayı bir tık daha aşağı olduğu için fazla verim alamadık. Bu sene yine de bir şekilde idare ettik ama piyasa daha tam oturmadığı için kimse bir fiyat veremedi yani saman için. Ondan sonra biz geldik buraya, piyasayı belirledik. Aynı şekilde devam ediyoruz yani. Geçen sene bizim çiftçi arkadaşlarımız geçen sene 550 kilo 600'e kadar da alan kişiler var. Ama bu sene en fazla 400-450 kilo alan var. 200 kilo kaldıran da var yani. Burası Akpınar Köyü. Ondan sonra Sarısüngülü tarafından Seyit Gazi yolunun üzerinde biçim yapıyoruz. Genelde o tarafta biçim yapıyoruz. O taraftaki verimler budur yani. Ya bu sene saman işinden açısından geçen seneye göre bu sene biraz daha bizim için daha iyi oldu. Geçen sene biraz geç kaldığım için, bir de havasını bilemediği için pres makinamızı geç getirdik Eskişehir'e. O yüzden biraz daha yağmur, yağış gördüğü için fazla satışımızı yapamadık. Bu sene çok şükür erken getirdik. Buradaki halk da gördü, tanıdı. Hala da veriyoruz. Siparişimizi daha da üst seviyede. Geçen sene bu seneye göre geçen sene biz 2000-2500 ton saman yaptık. Hasatlar iyi olduğu için biraz daha fazla yaptık. Ama bu sene hasatlar az olduğu için sapı da tabii ki de az oluyor. Bu sene 1500 ton falan yaptık Eskişehir tarafında. Fiyat konusunda da geçen sene mazot biliyorsunuz az olduğu için, yakıt düşük olduğu için yani fiyatlar da ona göre biz zaten sabitliyoruz, veriyoruz. Ama bu sene biliyorsunuz her tarafta zaten fiyatlar yüksek olduğu için biz ona göre fiyat veriyoruz yani mazota göre. Bu sene tabii ki saman daha değerli ve daha da güzel satılıyor yani.
Ben Ferhat Sağlam, Mardin'de pres işi yapıyoruz. Biz buraya preslemeye geldik. Bu sene yani buradaki müşteriler hepsi memnun kalmış. Samanı zamanında bitirdik. Yani kaldırıyoruz. 2-3 günümüz kalmış. İyi yani çalışmalar güzel burada. Mutluyuz çok şükür. Çiftçiler de mutlu. Herkes memnun. Yani tarladan kaldırmakla, uğraşmakla hepsi. Yani burada arabalara yıkıyoruz. Her şey gördüğünüz gibi zaten hazır. Buradan direkt eve götürüyorlar. Uğraşma yok, bir şey yok. Güzel yani. Herkes memnun bundan.
Çok teşekkür ederim Toprağın Efendileri. Toprağın Efendileri takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum.